Herkese merhaba. Bugün saksıda yetiştirdiğim kamkatları sizlere göstereceğim. Şu an Haziran ayının sonundayız ve kamkatlar için e, büyüme mevsimindeyiz. Yeni sürgünlerini verdiler. bir iki haftaya veya en geç üç dört haftaya çiçek açmasını bekliyorum. Şimdi yakından sizlere e, son sürgünlerini göstereceğim ve bakımı ile ilgili birkaç e, tüyo paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Yeni sürgünleri. Alttaki sürgünlerini kestim. Yukarıya doğru büyüme yapması için. Şöyle. Şimdi kamkatlarda en önemli husus saksıda yetiştiriyorsanız saksınızın yeteri kadar büyük olması. Tabii eğer e, ağacınızın büyümesini istemiyorsanız, yani bodur bir ağaç yetiştirmek istiyorsanız küçük saksıda yetiştirmeniz önerilir. Ama böyle üzerine meyve veren büyük bir kamkat ağacım olsun istiyorsanız e, büyük bir saksı almanız lazım ve her sene saksı değiştirmeniz lazım. Bunu e, bir ay önce yeni saksıya aldım. on litrelik bir saksı. Şöyle uzaktan göstereyim. Alt dallarını budamanız e, yukarıya doğru büyümesini sağlar. Ve e, bu alt dallar zaten bir işe yaramaz genellikle. O yüzden onları kesmeniz önemli. Suyu e, oldukça seven bir ağaç. Sürekli nemli bırakıyorum toprağın ama e, hiçbir zaman taşıyacak gibi olmamasını sağlıyorum ki top, e, kökleri çürümesin. Hatta o yüzden e, kökünün bir kısmını dışarıda bıraktım ki e, ıslak toprak kökünü çürütmesin diye. Bu üç yaşında bir ağaç. Son durum böyle. Bir tane daha ağacım var. Onu da göstereyim. Bu da bu saksıda. Bunun da alt dallarını aldım tamamen. Bakın şöyle yeni bir sürgün ucu göstereyim. Bakın. Yeni verecek. Zaten bu sene Mayıs'ta yeni sürgünlerini vermişti. Bu ikinci kez e, sürgün veriyor. Bunun da dibi gördüğünüz gibi ıslak. Nemli tutmak çok önemli. Güneş alması çok önemli. E, bunun ikisi çok önemli hususlar. Tabii ben e, gübre kullanmanızı da çok öneririm. Ben bu sene henüz kullanmadım. Ama e, eğer oldukça fazla meyve almak istiyorsanız gübre kullanımında da e, önemli ölçüde kullanmanız lazım ki ağaç verimli olsun. Şöyle uzaktan tekrar göstereyim. Tabii budama e, aynı zamanda güzel bir şekilde veriyor. Şu şekilde. Geçen sene ağaç başına on on beş meyve vardı. Bu sene de daha fazlasını bekliyorum. Meyve verdiği zaman tekrar son durumlarını paylaşacağım. Şöyle uzaktan son bir kez göstereyim.
Öyle arkadaşlar. Yani saksıda bakımı çok ee, kolay diğer ağaçlara göre. Yani o tutuyor. Hani diğer meyve ağaçları bazen saksı için uygun olmuyor. Kökleri çok derin olduğu için, çok e, güçlü kök sistemler olduğu için, ama kamkat ağacı hem boyu üç dört metreye geçmediği için e, hem de kökleri o kadar derin olmadığı için saksı için uygun bir bitki. Ben saksıya da bakıyorum. Belki ileride dikerim. Ama şimdilik saksıda. E, bir sonraki videoda inşallah üzerine meyve varken çekerim. E, hepinize şimdilik iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.